Merhabalar, bu videoda Binance mobil uygulama üzerinden kaldıraçlı işlemler yapacağız. Kaldıraçlı işlemlere henüz hiç giriş yapmamış birinin gözünden başlayalım arkadaşlar. Hemen fonlar kısmına gidiyorum. Benim miktar yatırımım var ve henüz yükselmedi. Aldığım fiyattan da yukarıya çıkmadı. Bu süreçte ben kaldıraçlı işlemler yapabilir miyim? Nasıl yapacaksam neler yapmam gerekiyor? Onun üzerinde duracağım. Öncelikle henüz bir vadeli işlemler hesabınız yok ise onunla ilgili video şu an ekranınıza gelecek. İlk defa vadeli işlemlere kayıt olacaksanız referans bölümüne Türkiye kazansın yazmanız halinde %10 indirim kazanacaksınız arkadaşlar. Vadeli işlemlerde %10 daha az komisyon ödeyeceksiniz. Vadeli işlemlerde işlem yapmak için bana ne gerekiyor? Onu şuradan hemen görebiliyorum. Alım satıma döndüğümde vadeli işlemleri yukarıdan seçerek buradaki coin türlerini, hangi coinlerin bulunduğunu ve nelerden oluştuğunu görebiliyorum. Burada yalnızca USDT çiftiyle işlem yapabiliyoruz. Elinizde USDT olması gerekiyor ve onunla buradaki coinlerle pozisyona girerek alım ya da satım yaparak vadeli işlemlerde kaldıraçlı bir şekilde pozisyonlar gerçekleştirebilirsiniz. Öncelikle elimdeki coin'i USDT'ye nasıl çeviririm diyenler için de hemen elimde VET coin var diyelim. Sizin de elinizde bir uzun süreç beklediğiniz bir coin olabilir. Ben ayrıca para yatırmak istiyorum diyorsanız da kanalımızda para yatırma ile ilgili video da bulunuyor arkadaşlar. Binance'a Türk lirasıyla para yatırabilirsiniz. Onu da hemen izleyebilirsiniz o videoyu da. Ben elimde bulunan VET'imle birazcık USDT'ye dönüştüreceğim ve işlem yapacağım diyerek burada VET USDT paritesine dokunarak satış yapabilirim. Ben bir miktar satış yaptım. Burada hemen spot cüzdanımda USDT miktarımı görebiliyorsunuz. Bunu vadeli işlemlere aktarmam için hemen buradaki transfer butonuna dokunuyorum. Ve spot cüzdanımdan marjin cüzdanım seçeneği çıkıyor. Ben buradan marjin cüzdanın üstüne tıklayarak vadeli işlemler cüzdanımı seçeceğim. Eğer bir hesabınız yoksa yine burada da size cüzdan aç seçeneği çıkacaktır karşınıza. Orada da yine hesabınızı oluşturabilirsiniz. Maksimum miktarı seçiyorum. 5.70 USD'm var. Bunu vadeli işlemlere bu şekilde aktarıyorum. Aktarma tamamlandı. Daha sonra USDT'mizi vadeli işlemler cüzdanımıza aktardıktan sonra hemen alım satım bölümüne giderek buradan da yukarıdan vadeli işlemleri seçerek istediğimiz coin türünde işlem açabiliyoruz. Örneğin Tron deneyebiliriz. Tron'da buradan kaldıracı ayarlayabiliyorum. 20x yazıyor. Tron'da 75 kaldıraca kadar oynayabiliyorum. Bitcoin'de bu 125 kaldıraca kadardı. Örneğin 20 kaldıraçlı işlem yapacağım Tron'da. Bu fiyattan aşağı düşeceğini mi düşünüyorum, yukarı çıkacağını mı düşünüyorum? Ona göre al ya da sat yapmam değişiyor. Eğer bu fiyattan yukarı çıkacağımı düşünüyorsam 20 kaldıraçta burada bulunan bakiyemle ben Burada seçmeye başlıyorum. Yaklaşık şuradan da direkt ayarlayabilirsiniz. Paramın yarısıyla, %50'siyle mesela işlem yapabiliyorum. 3783 tane Tron alabiliyorum. Yaklaşık 2.89 USDT'ye denk geliyor. Al dediğim anda şu an bulunan fiyattan, yazan buradaki fiyattan piyasayla teklifi açmış oluyorum. Ama bunu değiştirebiliyorum. Mesela yaklaşık 0,015'e düşmesini de bekleyebiliyorum. Ama ben hızlı olsun diye hemen şuradan pozisyon açacağım. Al diyorum. Tron'un yükseleceğini düşünüyorum. Ve normalde bir fiyat belirleyerek girdiğiniz zaman açık tekliflere düşmesi gerekiyor. Ben şu an piyasadan direkt al dediğim için otomatikman benim teklifim pozisyonlara düştü. Buradan pozisyonlara dokunarak şu an için Tron'da yaptığım, açtığım pozisyonu görebiliyorum. Bu işlemim devam ederken ben burada başka bir coin'e geçip örneğin Bitcoin'de yine yeni bir pozisyon açabilirim arkadaşlar. Kalan bakiyem ile. Burada da yeni pozisyonlar açabiliyorum. Eğer sat işlemi de düşeceğini düşünseydim sat işlemi yapacaktım. Şu an için ben yükseleceğini düşündüm Tron'un ve o yüzden long pozisyon açtım. Short yapabilirdim ama ben long tercihinde bulundum. Daha sonrasında da bu pozisyonu buradan otomatikman kapat diyerek piyasadan kapatabilirim 0.03 USDT kar ile. Ama Tron'un belli bir seviyeye yükseleceğini düşündüğüm için buradan ben fiyat belirleyebiliyorum. Benim giriş fiyatım hemen sol altta yazıyor. 0,01509. Ben bunu limit kapanışı ile pozisyonu kapata dokunarak 0,01550'de kapatırsam eğer görmüş tahmini PNL hemen aşağıda yazıyor. Yaklaşık 1,5 dolar kar bekleyeceğim diyor. Bu teklifi de açık tekliflerde yine görebilirsiniz. Ben Tron'un buraya yükselmesini bekleyebilirim. Burada herhangi bir faiz ödemem. Yalnız likidasyon fiyatım var hemen şu sağ altta. Eğer Tron benim aldığım seviyeden bu aşağıdaki yazan seviyeye, yani 0,0199 seviyesine düşerse şu pozisyondaki ve cüzdanımdaki bütün parayı kaybedeceğimi bilmem gerekiyor. Vadeli işlemlerde, Binance kaldıraçlı işlemlerde faiz var mı derseniz yok arkadaşlar. Yalnız şurada bir fonlama oranı var. Bu fonlama oranı artı ya da eksi olması durumuna göre işler değişiyor. Şöyle, evet, burada bir faiz yok. Yalnız bu fonlama oranının artı olması demek benim açtığım pozisyon, yani long pozisyonun fazla olması demek. Eğer burası eksi olsaydı short açanlar fazla demekti. Yani sat pozisyonunda olanlar fazla demekti. Bu piyasada denge kurulması için belirlenmiş bir oran. Şu an long pozisyonu bu oranda biraz daha fazla. O yüzden ben açtığım pozisyonun miktarının yukarıdaki çarpımı kadar bir miktar short pozisyonda olanlara para ödeyeceğim. Eğer eksi de olsaydı onlar bana ödeyecekti ben long pozisyonda olduğum için. Burada sadece böyle bir ödeme, duruma göre ödeme alabilir ya da ödeme yapabilirsiniz. Çok yüksek miktarlar değil. Günde 3 defa gerçekleşiyor. 8 saat arayla gerçekleşiyor arkadaşlar bu fonlama oranı. Hemen kalan süre yazıyor yanında.
Hangi saatlerde oluyor derseniz onu da hemen söyleyeyim. Gece 3'te, sabah 11'de ve akşam 7'de günde 3 defa gerçekleşiyor. Bu 8 saatlik süreç dolmadan eğer bu pozisyonu kapatırsam herhangi bir fonlama ücreti ödememiş oluyorum. Bu sayede sıfır bir masrafım oluyor. Sadece yaptığım işlem ücretinin komisyonunu ödüyorum. Onda da bu videoya özel %10 komisyon indiriminden faydalanacağınız kodu videonun başında sizlerle paylaştım zaten. Türkiye kazansın yazmanız halinde yeni eğer vadeli işlemlere katıldıysanız %10 komisyon indiriminden faydalanıyorsunuz. Ben pozisyonu kapatmak için emri koydum Tron'da. Ayrıca bu likidasyona düşebileceğim sınırı da biliyorum. Orada gelmeden çok fazla düşerse eğer ben daha fazla zarar etmeyeyim diye kapatmayı düşünüyorsam da kar veya zarar stop var. Burada diyelim ki Tron 14.80'e düştüğünde yaklaşık 1 dolar zararla ben bu pozisyonu kapatayım. En azından elimde bir miktar param kalsın olarak düşünürsem de buraya stop koyabiliyorum. O da yine açık teklifler bölümünde gerçekleşiyor. Bu sayede ben vadeli işlemlerde kaldıraç seviyemi belirleyerek işlemimi, pozisyonumu açmış ve emirlerimi vermiş oluyorum. Hemen şu an buradan pozisyonu kapatıp da bu pozisyondan tekrar çıkabiliyorum. Aklınıza takılan bir soru olursa yorumlara yazın arkadaşlar. Bu videoyu beğenip kanalıma da abone olursanız çok sevinirim. Herkese bol kazançlar diliyorum.